Değerli basın mensupları ve bizleri ekranları başından ve sosyal medya hesaplarından takip eden kıymetli yurttaşlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. MYK toplantımız Genel Başkanımızın başkanlığında devam ediyor. Hepinizin bildiği gibi hafta sonu Bolu'da milletvekili grubumuzla 2 günlük bir çalışma kampımızı gerçekleştirdik. Son derece verimli geçen kampımızda kamuoyu araştırmaları, dış politika, güvenlik ve ekonomi alanlarında kapsamlı sunumlar yapıldı. 2 gün boyunca yapılan toplantılarda söz alan milletvekillerimiz sahadaki izlenimlerini, özellikle halkın yakıcı sorunlarına çare ve çözüm üretecek olan parti programımızın halkımız tarafından büyük bir heyecanla beklendiğini paylaştılar. Bildiğiniz gibi 4-9 Eylül haftasında program çalıştayımızı gerçekleştirmiştik. Önümüzdeki süreçte program çalışmalarımıza hız vereceğiz. Yapılan sunumlardan ve geçtiğimiz dönem hem mecliste hem sahada büyük bir performans gösteren milletvekillerimizce yapılan değerlendirmelerden çıkan sonuç şudur. Bu kış hem mecliste hem de sahada Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ülkeyi yönetirken esas alacağı parti programı konuşulacaktır. Parti programımız üzerinde detaylı bir şekilde çalışılan, toplumun her kesiminin görüş ve önerilerinin birbirleriyle harmanlandığı, aklı ve bilimi rehber edinen bir anlayışla oluşturulmaktadır. Ülkemizde demokrasinin ağır yara aldığı, sosyal adaletsizliklerin arttığı, yakıcı dış politika gündeminin halkımızı her gün daha da fazla tedirgin ettiği, iktidarın sansür, baskı ve tehditleri nedeniyle vatandaşlarımızın bu ülkede kendilerini artık güvende hissetmedikleri bir süreç, Cumhuriyet Halk Partisi'nin geniş tabanlı bir katılımla oluşturduğu parti programının önemini bir kat daha arttırmıştır. Demokratik bir sistemde hukuk ve adaleti önceleyen, geçmişinden güç alan, bugünün gerçekleriyle geleceğe dair vizyonunu belirleyen, bu ülkede her bir vatandaşımızın insan onuruna yaraşır bir yaşam sürmesi için eşitlik ve özgürlüğü temel alan parti programımız hayatın her alanına dokunuyor. Çünkü partimiz halkla iç içe olan bir yönetim anlayışıyla parti programını şekillendiriyor. İşte tam da bu nedenle bu kış hayatın her alanında parti programımız konuşulacaktır.
İktidarın partimize ve belediyelerimize yönelen kurgu operasyonlarını da değerlendirdiğimiz milletvekili kampımız sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve milletvekili grubunun hiç olmadığı kadar güçlü olduğunu ve emin adımlarla iktidara hazırlandığını büyük bir özgüvenle söyleyebiliriz. Değerli arkadaşlar, ekonomiden hukuka, sağlıktan eğitime pek çok alanda toplumun sabrının sınandığı bir dönemden geçiyoruz. AKP'nin her alanda iflas eden politikalarının bedelini en ağır şekilde elbette halkımız ödüyor. Açlık sınırının 28 bin lirayı bulduğu bir ülkede 16 bin lira alan emeklinin geçinemeyeceğini bilmek için dahi olmaya gerek yok. 91 bin lira olan yoksulluk sınırı 4 asgari ücretin üzerinde. 10 gün önce Türkiye'de asgari ücretin pek çok ülkeden daha iyi olduğunu, iktidarları döneminde asgari ücretteki reel artışın %242 olduğunu söyleyen Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı acaba bu sözlerinden utanır mı diye düşünmeden edemiyoruz. Asgari ücretlinin yıllar içerisinde alım gücünün nasıl azaldığını bir kez daha Çalışma Bakanı'na anlatalım. AKP iktidara geldiğinde 184 lira olan asgari ücretle 7 çeyrek altın alınabiliyorken bugün 22.104 liralık asgari ücretle ancak 2,5 çeyrek altın alınabiliyor. Yani AKP iktidarında asgari ücretlinin cebinden her ay 4,5 çeyrek altın uçup gitmiş. Açlık sınırının 28 bin liraya yaklaştığı ülkemizde ortalama ücret haline gelmiş olan 22.104 liralık asgari ücrete yeterli demek bir akıl tutulmasıdır. Genç işsizlere karşı taraf diyen, artan işsizliğe çözüm üreteceğine iş bulamayanları suçlayan, emeklilere emekli maaşı alabildikleri için şükretmeyi tavsiye eden Çalışma Bakanı adeta milletin aklıyla alay etmektedir. Emekli olduğu halde çalışmak zorunda kalan emeklilerin, sayıları 12 milyonu geçen işsizlerin iki eli AKP'nin ve onun bakanı Vedat Işıkhan'ın yakasındadır. AKP bu ülkede 25 yaşındaki gence de 75 yaşındaki yaşlıya da emekliye de külfettir. Bu ülkenin ihtiyacı olan tek şey gençlere de, asgari ücretliye de, emekliye de, memura da, esnafa da iyi gelecek, onların derdine derman olacak, 86 milyon vatandaşımıza insan onuruna yaraşır bir yaşam sunacak bir iktidardır. O iktidarın adı da Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
Bu gerçekliği hiç şüphesiz ki AKP iktidarı da görüyor. Yaptırdıkları anketlerde görüyorlar. Ülkenin dört bir yanında dolup taşan mitinglerimizde görüyorlar. Tam da bu nedenle 2024 Ekim ayından bu yana partimizi kurgu operasyonlarla kuşatmak ve mücadelemizi zayıflatmak için ellerinden geleni yapıyorlar. AKP hukuksuzluğun dozunu arttırdıkça meydanlar daha da dolup taşıyor. Bolu'da sadece bunlardan biriydi. 59. mitingimizi geçtiğimiz Cuma günü Bolu'da gerçekleştirdik. Adalet isteyen, demokrasi isteyen, millet iradesine özgürlük isteyen binlerce vatandaşımız Bolu'da meydanlardaydı. Son bir yıldır hukuk adına yapılanlar Cumhuriyet Halk Partisi'ni sindirme çabasından başka bir şey değildir. Millet iradesi 197 gündür tutukludur. 19 Mart hukuk darbesinin ilk adımları geçtiğimiz yıl Ekim ayında Esenyurt Belediye Başkanımız Ahmet Özer'in tutuklanması ve yerine kayyum atanmasıyla atılmıştı. Esenyurt'la başlayan yargı tacizi, yargı terörü Beşiktaş'la, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizle, diğer ilçe belediyelerimizle, Adana ve Antalya Büyükşehir Belediyelerimizle devam etti. 2014'te Beylikdüzü'nde, 2019'da İstanbul Büyükşehir'de iki kez ve 2024'te yine İstanbul Büyükşehir'de bir kez olmak üzere AKP'yi ve Tayyip Erdoğan'ı tam 4 kez yenen 15,5 milyon vatandaşımızın oylarıyla Cumhurbaşkanı adayı olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu, Adana gibi başkan Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'ı ve Antalya'ya sayısız hizmeti olan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'i sandıkta yenemeyenler, halka hizmet etmek dışında hiçbir derdi, hiçbir suçu olmayan bu yiğit insanları bir taraftan iftiralarla, düzmece suçlamalarla ve talimatlı yargılarıyla hapse atarlarken diğer taraftan da millet iradesini gasp ettiler. Kiminin üzerinden bir sene, kiminin üzerinden 7 ay geçti ama ortada ne iddianame var, ne yargılama var, ne de dişe dokunur bir delil var. Ama millet iradesi 197 gündür tutsak.
Çünkü AKP'nin talimatlı yargısı masumiyet karinesini yerle bir etti. Çünkü AKP'nin yargı kolları tutuksuz yargılama asıl, tutuklu yargılama istisnadır kuralını tersine çevirdi. Çünkü AKP'nin yargısı sanıktan delile değil, delilden sanığa gidilir kuralını tersine çevirdi. Çünkü AKP yargısı hukukun üstünlüğünü ortadan kaldırarak bu ülkede üstünlerin hukukunu tesis etti. Buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Kuvvetler ayrılığını ve bağımsız yargıyı kendilerine ayak bağı olarak görenlere, itirafçı adı altında iftiracılık yapanlara, tehditle ve şantajla etkin pişmanlığa zorlayan, yana döne iftiracı arayan sözde yargı mensuplarına ve istedikleri kararları vermeyen, bağımsız ve tarafsız hareket eden yargı mensuplarını bir kararnameyle görevden alan saraya vereceğimiz en ufak bir taviz yoktur. Bu ülkeye demokrasiyi, adaleti, hukukun üstünlüğünü, eşitliği ve özgürlüğü ve refahı getirene kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Ve bize inanan milyonlara söz veriyoruz. Sandık geldiğinde ilk seçimde bunu hep birlikte başaracağız. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz haftalarda gerçekleşen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler ve Beyaz Saray ziyaretleri AKP iktidarının dış politikada ülkemizin itibarını nasıl yerle bir ettiğini bir kez daha göstermiştir. İç politikada hukuk düzenini ortadan kaldıran ve halk nezdinde meşruiyetini kaybeden AKP iktidarı taviz üstüne taviz verip karşılığında da sırtını Trump'a dayayarak iktidarının ömrünü uzatma ve ayakta kalma çabasını bir kez daha göstermiştir. Bavulumuz tıka basa tavizlerle dolu çıktığımız Amerika Birleşik Devletleri yolculuğunda Türkiye, Cumhuriyet tarihinde büyük zayiatlar verdiğimiz savaşların müzakere masalarında bile hiç karşılaşmadığımız bir muameleyle karşılaşmış, hiç görmediğimiz kadar büyük bir saygısızlık görmüştür. Oysa Türkiye'ye yakışan ticari tavizler, pazarlıklar değil, tutarlılık barındıran güçlü ve bağımsız bir dış politika sergilemektir. Oysa Türkiye'ye yakışan ulusal çıkarlarımızla insan onurunu aynı anda savunabilen bir Türkiye imajıyla Birleşmiş Milletler'de büyük bir saygı uyandırmaktır.
Ancak Erdoğan Trump'la aynı masaya otururken insanlık onurunu yanına bile almamıştır. Birleşmiş Milletler'de küçük bir salonda gerçekleştirdiği kahramanlık konuşmasını ne yazık ki Trump'ın karşısında yapamamıştır. Erdoğan'ın gözlerinin içine baka baka İsrail yanlısı tavrını ortaya koyan Trump, İsrail'e yönelik vaatlerini gerçekleştirmeye başladı bile. Trump, Hamas'a son bir şans veriyorum dedi. Hamas rehine takasını ve müzakereyi kabul etti. Gazze'de yaşanan insanlık dramına dair Trump'ın karşısında ağzını açıp da tek bir kelime edemeyen Erdoğan ve heyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı aracılığıyla şovuna devam etti. Gazze'deki soykırımın durdurulması için yoğun çaba harcamışlar da, seferber olmuşlar da, ne yapılması gerekiyorsa yapmaya devam edeceklermişti. Daha bir sürü yalan. Trump'ın Hamas'a yaptığı çağrıdan nemalanmaya çalışan Orta Doğu'nun barış güvercini pozlarındaki AKP'ye sesleniyoruz. İsrail'le ticarete devam ederek mi barış elçisi olacaksınız? Dünyanın her yerinde İsrail protestoları yapılırken Türkiye'de protesto etmek isteyenleri gözaltına alarak mı Gazze'de yaşanan insanlık dramını durduracaksınız? Ateşin ortasında kalmış Gazze'ye bir kova su bile taşımadığınızı bu halk bilmiyor mu sanıyorsunuz? Kahramanlık hikayelerinizin halkta bir karşılığının olmadığını görmeyecek kadar da gerçeklikten kopmuşsunuz. Gözlerinizin önündeki perde halkın önüne gelecek olan ilk sandıkta kalkacak. Değerli arkadaşlar, Türkiye CAATSA kapsamında yaptırımlara maruz kalan ilk NATO ülkesidir. Bu da 24 yıllık AKP iktidarının dış politikada ülkemize kazandırdıklarından sadece biridir. Rusya'dan 2019'da satın alınan S-400 füze savunma sistemi sebebiyle uygulanan CAATSA yaptırımları kapsamında F-35 programından çıkarıldık ve F-35 uçaklarımıza el konuldu. 6 tane F-35 uçağımız ABD hangarında dururken Erdoğan, Trump'a verdiğimiz parayı hatırlattım demekten öteye gidemiyor. Hatırlattın da ne oldu Sayın Erdoğan? Günün sonunda ticari tavizler verildi, nükleer anlaşma yapıldı, ülkemizde bulunan nadir elementlerin Amerika'ya peşkeş çekildiği dahi iddia edildi. F-35'lerdense hala ses yok. Peki elimizde ne var? Erdoğan'ın kendisine sözde meşruiyet kazandırdığına inandığı 3-5 fotoğraf karesi.
Meşruiyet Trump'la aynı fotoğraf karesinde yer almakla kazanılmaz. Meşruiyet hilesiz bir seçimle iktidara gelerek sandıktan çıkan iradeyle kazanılır. Meşruiyeti Trump değil, millet verir. İçeride hukuku katledip dışarıdaysa Beyaz Saray pozlarıyla meşru olunmaz. Sarf edilen sözlerden utanmıyorlar. Yaşananları dünya kamuoyunda meşruiyetimiz yok diye okumuyorlar da Trump'ın alay eder bir tavırla çocuk avutan övgüleriyle keyifleniyorlar. Değerli arkadaşlar, Erdoğan'ın bu fakir bu görevde olduğu sürece o teröristi alamazsınız dediği Rahip Brunson hakkında Trump'ın Sayın Cumhurbaşkanı'nı aradım ve kendisini serbest bıraktı sözleri AKP'nin talimatla çalışan yargı düzenini kanıtlar niteliktedir. Sözün özü, dış politikadaki içler acısı durumumuz, iç politikada da vehametini her geçen gün katlar haldedir. Bu talimatlı yargı ülkemizde hukuk düzenini yerle bir etmiştir. Gazetecisinden sanatçısına, seçilmiş belediye başkanlarından bürokratlarına, menajerinden YouTuber'ına kadar herkes bu hukuksuzluktan nasibini almıştır. Sadece 29 saniyelik bir görüntü üzerinden niyet okuyanlar yüzünden yılların gazetecisi Fatih Altaylı 107 gündür haksız ve hukuksuz bir şekilde Silivri zindanında tutukludur. Dava dosyasına duayen tarihçi İlber Ortaylı'nın Fatih Altaylı sandık demokrasisi ve darbeler üzerine konuşmuştur. Demokratik seçim mekanizmasına inandığı açıktır, aksi mümkün değildir diyerek mütalaa vermesine rağmen Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi Ceza Hukuku ve Ceza Usul Hukuku Anabilim Dalı Emekli Öğretim Üyesi Köksal Bayraktar'ın Altaylı'ya isnat edilen suç kanunda olmayan bir suçtur diyerek mütalaa vermesine rağmen ve tüm bunların yanı sıra aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Politikaları Kurulu üyeliği de yapan bir ismin, kendilerine danışmanlık yapan bir ismin Murat Bardakçı'nın Fatih Altaylı tarihsel bir gerçeklikten bahsetmektedir diyerek mütalaa vermesine rağmen biz ne dersek o olur anlayışıyla Fatih Altaylı'nın tutukluluğunun devamına karar verilmiştir.
Yetmemiş, müşteki olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatının davaya müdahil olma talebi de kabul edilmiştir. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın iddia edilen suçtan zarar görmediği ortadayken davaya müdahil olarak bu davadan benim onaylamadığım bir karar çıkamaz mesajını açıkça vermiş ve hukuk bir kez daha katledilmiştir. Hukuksuzluklar bununla sınırlı kalmadı. Gazeteci Furkan Karabay sadece gazetecilik yaptığı için, halkın haber alma hakkına hizmet ettiği için 145 gündür cezaevinde. Geçtiğimiz hafta duruşması yapıldı. Haklılığın da verdiği güçle şahane bir savunma yaptı. Bu genç gazeteci 4 Aralık'ta yeniden hakim karşısına çıkacak ve inanıyoruz ki bu hukuksuzluk o gün son bulacak. Bitti mi? Elbette bitmedi. Bakın, bu ülkede hukuk öyle bir hale geldi ki sanatçı menajeri Ayşe Barım Gezi Parkı gerekçesiyle 248 gündür tutuklu. Geçtiğimiz hafta tahliyesine karar veriliyor. Tahliye kararının üzerinden 24 saat dahi geçmeden hastanede tetkikleri yapıldığı esnada yeniden tutuklama kararı veriliyor. Delillerde bir değişiklik yok. Yeni bir delil, ortaya çıkan yeni bir delil yok. Sırf tahliye kararı birilerini rahatsız ettiği için. Biz aynı senaryoyu haksız ve hukuksuz bir şekilde tutuklanan Beykoz Belediye Başkanımız Sayın Alaaddin Köseler'in önce tahliye edilip 3 gün sonra yeniden tutuklanmasıyla da gördük. İnsanların günlerce, aylarca, hatta yıllarca özgürlüğünü gasp ettikleri yetmiyormuş gibi tahliye edip dalga geçer gibi yeniden tutuklayarak sözde 86 milyona gözdağı veriyorlar. Halkın yaşam tarzını kendi zihniyetlerine göre dizayn etmeye çalışıyorlar. Halkın hukuka, hukuk düzenine olan güvenini yerle bir ediyorlar ve halkın hakkını alabileceği inancını öldürmeye çalışıyorlar. Bu ülkede 86 milyonu açlıkla sınayan AKP iktidarı 86 milyona her alanda yokluğu ve yoksulluğu tattırıyor. Vatandaşını hem bir kuru ekmeğe hem de adalete muhtaç bırakan AKP iktidarı sağlıktan eğitime, sosyal hayattan toplumsal düzene dahil olmak üzere halkına her alanda yoksulluğu ve yoksunluğu yaşatan bir iktidar olarak Türk siyasi tarihinin en kara, en kötü dönemini bu millete yaşatıyor.
Demokrasiden taraf olanların artan baskılardan, planlı operasyonlardan ve algı mühendisliklerinden korkmadığı ortadadır. Çünkü herkes bilir, gerçek güç millettedir, milletin iradesindedir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Buyurun.
Teşekkürler. Açık herhalde. 17 Ekim'de Kemal Kılıçdaroğlu'nun duruşması var. CHP Genel Merkezi'nden bir katılım olacak mı? Takip edilecek mi? Birinci sorum bu. İkinci sorum da 39. olan kurultay tarihi netleşti mi? Bugünkü MYK'da gündeme geldi mi? Teşekkürler.
Efendim, önceki Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yargılandığı davanın ilk duruşmasına hatırlarsınız Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'le birlikte çok sayıda yöneticimiz, milletvekilimiz katılmıştı. Ayın 17'sinde Genel Başkanımız o tarihte yurt dışında olacağı için, Avrupa Sosyalist Partisi Kongresi'ne katılacağı için Genel Başkanımız katılamayacak. Ancak partimiz en üst düzeyde Sayın Kılıçdaroğlu'nun duruşmasına katılım gösterecek. Dava sonuçlanıncaya kadar da davayı takip edecek. Kurultayımızla ilgili henüz bir tarih konusunda bir karar alınmadı. Biliyorsunuz il kongrelerimiz hali hazırda devam ediyor. Önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki günlerde kurultayımızla ilgili gerekli karar alınır. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Teşekkür ederim.